Ay.
Ne oluyor ya?
Hemen yüzüme bir su çarpacağım.
İyisin değil mi?
Çok gerildim. İyiyim iyiyim. Bir yüzümü yıkayayım. Yüreğim ağzımda vallahi. Of.
Abi. Gelsin.
Hı.
Ne oluyor? Neyin gerginliğini yaşıyorsun?
Doğum stresi oğlum, ne olacak ki?
Sadece.
Dağhan. Ne yapacağız? Nedir durum?
Gürko biz buradayız. Biz buradayken kimse yanaşamaz zaten daha ne biliyorsun.
Ha?
Daha dayı olmadı, dayı olmadan ölmek yasak. Yasakladım.
Ne ölümü lan?
Ne ölümü gerçekten? Hiçbir şey yok diyorsun hala değil mi? Ne oluyor?
Rüzgar bak. Bizim peşimizde birileri var. Enver'le benim peşimde. O yüzden etrafta şüpheli birini görürsen direkt bana haber veriyorsun.
Okey.
Ne oldu oğlum, durum ne? Kimle dalaştın yine? Ver adını araştırayım, bir şey yapayım.
Şirketin tetikçileri. Herkes olabilir.
Herkes olabilir, herkes olabilir. Gel gel, daha mı gel? Bir gel. Herkes şimdi bir yöne alsın, tamam mı? Kuzey bende. Rüzgardan doğuyu al, Gürko batıya al, toparlayın oğlum burayı.
Ne diyorsun oğlum? Saçma sapan, Allah Allah.
Oğlum ne kuzey ne güney lan. Etrafa bakın işte.
Abi vallahi tebrik ediyorum seni. Nasıl başarıyorsun anlamıyorum. Bir kere boş kalmıyorsun ha.
Vallahi ben de bilmiyorum Rüzgar. Bak yeğenim doğacak, onun bile keyfini çıkaramıyorum şu an.
Dayı oluyorsun sen. Sen de oluyorsun, aferin lan.
Aynen. Rüzgar dayı, dağın dayı hesabı. Hadi bakayım.
Hakikaten ben de dayı oluyorum ha.
Benim de canım çekiyor ya.
Ne lan dayı olmuyor mu?
Yok lan bir tane bebek. Ne oğlum böyle sokakta falan görünce benim de olsa hissi olur ya, işte öyle bir şey oluyor. Yaştan dolayı olabilir, içgüdüsel bir şey sonuçta yani.
Sende hatun var mı ki oğlum?
Yok sende var mı? Pardon.
Gürko ne yapıyorsun oğlum?
Çok özür dilerim.
Delik deşik ediyorsun bizi. Ne yapıyorsun ya?
Oğlum çok özür dilerim lan. Vallahi bak. Ağzımdan kaçtı. Ama sen de biliyorsun, bende de yok. Olsa yapacağım bir tane bebiş. Güzel olmaz mıydı?
Bebiş güzel ya.
Yok be.
Aynen.
Ya oğlum özellikle mi yapıyorsunuz lan?
Ne?
Tamam bebiş dünyanın en tatlı şeyi. Tetikçi diyorum oğlum size. Vuracaklar bizi. Siz burada bebiş muhabbeti yapıyorsunuz ya.
Doğru.
Etrafa bakın.
O diyor bebiş diyor, bebiş istiyorum diyor.
Bebiş iyidir ama.
Of. Niye doğuramadı hala bu kız?
Ya anne beklememiz gerekiyormuş. Bekleyeceğiz. Ne yapalım?
Ay. Beni niye almıyorlar içeri anlamıyorum yani. İnsan çok geriliyor böyle. Rüzgar.
Hah.
İçimde kötü bir his var Rüzgar.
Ya tamam dillendirme işte ki kötüyü çağırma. Öyle bazı doğumlar oluyormuş. Saatlerce süren. Ben araştırdım ya. Sakin ol bende.
Ay.
En kötü sezaryen yapıyorlar. Bir yolunu buluyorlar.
Tamam tamam.
Kolay gelsin. Ne yaksın lan sen?
Ne?
Üstünü ara.
Ne diyorsun birader?
Üstünü ara oğlum, üstünü ara diyorum.
Kimin üstünü arayayım ya?
Kendi üstünü, üstünü ara.
Nasıl yani? Kendi üstümü mü arayacağım?
Oğlum üstünü arayacaksın evet. Ben mi arayacağım senin üstünü? Oranı buranı edeceğim, mıncıklayacağım. Oğlum boşuna mı gidecekler? Ha? Üstünü ara, boş musun dolu musun söyle bana.
Tövbe tövbe.
Geç lan ben arayacağım. Tamam sen istiyorsun. Geç lan şuraya.
Tamam tamam yaklaşma, al bak. Al.
Ha.
Al.
Ara üstünü. Tamam bak Başar ara üstünü. Arkanı dön. Arkanı dön. Ara. Arkadan ara. Arkadan aşağı doğru ara. Arkaya arayarak aşağı in. Paşaları ara. Paşa, öbür paşayı da ara. Öbür paşayı ara. Var mı şu üstünde?
Yok. Boşmuşum.
Aferin tamam. Güzel. Güzel bak falan filan yaptın bana fena mı oldu işte. Kendi üstünü kendin aradın. Erotizme gerek yok. Hadi bakalım tamam. Hadi buraları doğru sil. Tamam bak bura hastane dalga geçme. Mikrop yuvası sen beyin cerrahından bir tık öndesin. Karışan olursa beni ara. Sevdim seni. Karışan olursa beni bul. Ne de işini öğretiriz.
Ne oldu, var mı gözüne çarpan bir şey?
Yok. Bir şey yok.
Mesut nerede?
Nerede? Görmedim ki bir süredir. Ha?
Arıyor. Neredesin lan?
Morgda ama daha ölmedi. Yaşamasını istiyorsan buraya gel. Ne oldu? Ne var?
Annemlerin yanından ayrılma, geliyorum ben.
Delikli silah sevmem. Benim sevgilim bu.
Mesut! Mesut! Mesut lan!
Ulan öldün sandım lan.
Daha oğlum, lavuğu patates ediyordum. Bir şekilde beni morga getirdi. Ben tırsarım. Morgdan, ölülerden falan tırsarım. Anladın mı? Hala morgda mıyız biz?
Oğlum sakin.
Çıkar beni.
Tamam oğlum sakin. Ölüden zarar gelmez lan.
Tamam çıkar beni buradan. Tamam.
Hadi çıkıyoruz hadi gel.
Tamam hadi.
Gel.
Tamam dur.
Tamam oğlum korkma ölüden zarar gelmez lan.
Tamam oğlum hayatta.
Hadi yürü.
Fatma teyze, ne oldu, doğurmadım hala?
Bekliyoruz güzelim. Ben çağırdım Aydan'ı.
Tamam anne bir şey mi dedim?
Şu iş bitsin, konuşacaksınız.
Konuşacak bir şey yok Fatma teyze. Hem ben buraya onun için gelmedim. Bebeği görmeye geldim.
Yok öyle. Konuşacaksınız. Uğraşacaksınız. Bak, bak karnındaki hayata tutunmak için uğraşıyor. Benim kızım Yağmur'um içeride bir insanı hayata getirmek için uğraşıyor. Herkes uğraşıyor, didiniyor. Siz de biraz böyle bakın hayata. Hiçbir şey kimsenin kucağına öyle gökyüzünden inmiyor ki kendiliğinden.
Ben çok uğraştım zaten. Uğraşmadım mı?
Ya tamam uğraştın ama yazık değil mi emeklerine? Şu çocuğun canına kıyacak mısın sen? Kıyacak mısın?
Şimdi bir dakika, bir dakika. Kulaklar bazı şeyler duyuyor ikidir Aydan yengenin hamile olduğuna dair. Yani kurdum bağlantıyı, kafam hızlı çalışır. Öyle bir şey var mı?
Aydan hamile de.
Aa.
Hamile mi Gürko?
Oğlum konuştuk.
Bebiş bebiş dedik, bebişi yapmışlar ya.
Dedik oldu.
Aa. He? Daha?
Mesut hiç sırası değil kardeşim. Tamam.
Yenge? Yok. O zaman kendime sarılayım. Ne yapayım ben? Vay Mesut kardeşim benim. En yakın arkadaşın baba oluyor. Yeğen geliyor yeğen Mesut'um.
Aydan. Şş. Dağhan. Ne oluyor oğlum? Tebrik edeceğim edemiyorum öyle. Adını koyamadım bir gerginlik gibi bir şey var. Ne bu?
Gerginlik olur tabii çünkü Dağhan Efendi'nin olduğu her yerde otomatik olarak gerginlik oluyor. Biz böyle bir günde bile sevinemiyoruz maalesef.
Yani herkesin içinde konuşulacak konu mu bu? Burası mı yani?
Konuşuyorum burada, ne var?
Konuş kızım. Ben yanındayım senin. Konuş.
Yok bundan olmaz, ben anladım. Uğraşmaktan da vazgeçtim. Başka şeylerden de vazgeçtim ben.
Ya yenge anladık tamam, bir şeyler için uğraşmışsın da abim de bambaşka şeyler için uğraşıyor ya hani.
Tamam Rüzgar uzatma tamam.
Hadi Yağmur, hadi Yağmur kızım, hadi yavrum.